Hepinize merhaba arkadaşlar. Fantastik epik bir videoyla karşınızdayım. Bugün Red Ball 4'te ormanın derinliklerindeyiz ve topumuzu üzüm top ve bu videoda maalesef Ali yanımda yok. Her neyse biz en iyisi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ormanın derinliklerindeyiz. Hemen. Güle güle kare. Güle güle. Arkadaşlar zor olan kısımları size göstermeyeceğim. Çok hızlı oldu. Ve geçtik. İkinci bölüm, ikinci level 18'deyiz. Nasıl yendim ya ben? Şöyle. Hoppa. Üf, çok güzel oynuyorum bugün. Nasıl zor ama. Şimdi zamanı tutturmamız gerek. Dur, dur. Dursun şurada. Git, git, git. Gel. Gel, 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 gel. Hayır ya. Başardık. Reklam. Aha, en nefret ettiğim kare. Bir saniye, ben buraya geçemedim. Arkadaşlar ben en iyisi buraya tekrar gideyim. Arkadaşlar yanlışlıkla kaydet tuşuna basmayı unutmuşum. Ben dolayısıyla 20. levele kadar geldim. Maalesef. Kaydı aç tuşuna basmayı unutmuşum. Merhaba kare. Güle güle kare. Hadi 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 hadi, aferin ya. Aferin aslanım. Ya sen var ya. Güzel bir dene dövmek gerek. Çocuk. Beni delirtme.
Açalım şurayı. Nasıl ya? Arkadaşlar oraya geçip geldim. Hemen şuraya. Evladım. Kimmiş kral? Ne oldu? Hemen açalım kapıyı. Hobala. Ah, şuradaki yıldızları almayı unuttum. En iyisi ben oraya alıp geleyim. Ya ben nasıl oluyor anlamıyorum ki. Kaydı başlat tuşunu basmayı unutmuşum. Anlamadım ya. Bende bugün bir unutkanlık var herhalde. Nasıl öldürdüm lan ben onu? Dur, ne yapacağız şimdi? Şunu şöyle ittirelim. Ha. Hadi hadi hadi, inanıyorum ben sana. Hadi. Aslanım benim ya. Çok gıdım bastığın gibi geldi. Hiç inandırıcı bastığın gibi gelmedi. Arkadaşlar başladım. Şimdi bu nereye açıyor burayı? Şimdi birazcık bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Yeterince beklediğimi düşünüyorum. Evet. Ah! Hayır ya. Öf. Orası çok zor. Dur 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 dur. Sakin sakin sakin. Sakin. İlk olarak burada sakin olmamız gerek. Başlayacağım böyle iş ya. En iyisi ben. Dur kanka. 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 Kankacığım. Ya sen git, yenisi gelsin. Gel. Gel gel gel. Gel gel, sen yaparsın. Seninle birlikte işbirliği. En iyisi ben şu yıldızları alıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 27. leveldeyiz. Selamünaleyküm. Öf ya, illa mı?
Arkadaşlar sanırım bu video biraz kısa olacak. 6 dakika gösteriyor şu an. Hayır. Bak 2 canım var zaten. 6 canım var zaten yani. Sakin. Sakin olun oğlum. Allah'ım ya. Tövbe ya Rabbim. 3 canım kaldı. Hop üf. Kanka bak böyle olmaz. Böyle vallahi olmaz. Bir canım var. Tek bir. Önümüzde daha 20 28 3 level var önümüzde daha. Ya bu nasıl iş ya? İstiyor. Ha bunlar sınırsız. Bunlar ölürsen keşke. Ya Rabbi ya Resulallah. Reklam. Evet arkadaşlar. De ben, dur bir saniye, ben şu en başını başlatmak istiyorum. Canım olsun. Güle güle. Güle güle. Seni havalı bir şekilde öf. Biraz çok zorlu. Haydi bismillah. Haydi yükle abi. İşte bu. Ne? Yok artık. Dur. Bari şunun yerini ayarlayayım da. Ya nereye gidiyorsun sen? Pardon da. Hadi. Beklemem gerek. Dur, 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 dur. Beklemem gerek şimdi birazcık. Evet bekledim, yeterince beklediğimi varsayıyorum diyeceğim de yok. Bir saniye ya. Şöyle yapsam. Dur dur. Böyle değil.
Yapacağım şey şimdi siz de anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ya abicim dur bir. En iyisi ben burayı yapıp geleyim. Hayır ya. Evet arkadaşlar şu an yaptım da umarım yetişir ya. Arkadaşlar sanırım işe yaradı. Uf, işe yaramış. Yoksa benim burayı yapmam çok zordu da. Hayır. Evet arkadaşlar 30. leveldeyiz. Haydi bismillah. Selam hoca. Selam kardeş. Geçen gün senin kardeşini yendim de bir sıkıntı olur mu acaba? Allah aşkına. Koskocaman yerleri aşan topsun. Testereden korkuyorsun. Allah aşkına üstünden atlamak bu kadar zor mu? Selam. Selamun aleyküm testere bir. Aleyküm selam. Selamun aleyküm. Karıştırdım pardon. Aleyküm selam ben diyordum. Selamun aleyküm kardeş. Yürü güle. Hadi bakalım. Gel gel gel. Gel küçük küçük küçük. Güle güle. Hatta da bir tane koyayım sana. Evet. Testere. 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 Evet arkadaşlar küçük bir aksaklık oldu ama geldim. Gel. Gel. 1 2 1 2. Azıcık kilo versen olmaz mı abi? Evet, istediğin kadar at. Kamera arkasından biraz çalıştım da. Delirdim ya. Sürekli bak. Şöyleydi, hep aynı yere atıyor bak. Bak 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 bak. Ben köşeye atmıyor zannediyordum. Kardeş bak. Bak. Babasına kaçıyor hemen hemen hemen. Baba! Baba! Baba yardım et diyor hemen. Gelsin bakayım. Gel. Oo! Sakin. Özür dilerim. Ama sen de aile üyelerinden bir bir çağırıyorsun. Yani benim yapmam gereken tek şey bu kareleri parçalamak. Sen de dahilsin. Yani yapacak bir şey yok. Benim suçum değil bu. Wow, bak bak bak. Bak bak babasına kaçıyor ya. Gel oğlum, baban ne yapabilir ki sana? Baban sana upgrade mi yapsın? Hadi gel gel gel. 2 saat seni bekleyemem kanka. Benim de işlerim var. Oo! Buna yetişemem ki. Hobidik, hobidik, cubidik, hobidik, cubidik, hobidik. Hobidik. Hadi güle güle. Gel, gel bili bili. Gel bili bili bili, gel bili bili bili, gel bili bili bili.
Bile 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 ya. Gel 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 gel. Oh. Ve bitti. Ormanın derinliklerinde yaptık arkadaşlar. Ve güle güle. Ve karanlık fabrika. Ne zaman? Bir sonraki bölümde. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde hangi topla oynayacağımızı yorumlara yazmayı unutmayın. Sarı top, siyah top, futbol topu ve basketbol topu kaldı. Hangi topla oynayacağınızı yorumlara beklerim. Hadi hepinize bye bye bye. Bye bye.